Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kız Kulesi'nin içindeyim. Ee, <laughs> içinden biraz görüntüler göstereceğim. Ee, Kız Kulesi yani genelde böyle merak edilen bir yerdir ya İstanbul'da. Ee, onu da belirtelim. Ee, İstanbul'da gitmişken işte Kız Kulesi'ni de görelim istedik. Onun için şöyle e, öncelikle üst kısmına çıktıktan sonra buradan görünen manzarayı bir sizlere göstermek istiyorum. E, sonrasında da iç kısmını göstereceğim arkadaşlar. Yani Kız Kulesi'nin burada aslında hani hem e, rivayetleri çok kıymetlidir, merak uyandırır, hem de e, dış kısmından gördüğümüzde çok etkilendiğimiz, görsel olarak beğendiğimiz bir e, yerdir arkadaşlar. E, ayrıca hani böyle İstanbul'un sembollerinden diyebileceğimiz, hani böyle her şehrin işte gidince görülmesi gereken yerleri vardır ya. E, Kız Kulesi de onlardan bir tanesi. Bu arada gün batımı e, harika <laughs> görünüyor, söylemeden edemeyeceğim. E, İstanbul başlı başına zaten harika bir şehir arkadaşlar ama Kız Kulesi'nde İstanbul'a giderseniz bence görmelisiniz. E, şimdi ulaşım olarak yine internetten de araştırabilirsiniz ama e, Salacak sahilinden biz buraya geldik. E, Salacak sahilinden yetmiş beş lira bir kişi başı ücret ödedik e, ulaşım için. E, giriş için ücret ödemedik arkadaşlar. Şöyle biz müze kartımız var ve müze kartla burayı ziyaret edebiliyorsunuz. E, biz Türkiye'deki her yere, ya bu tarz müzelere hep müze kartla gidiyoruz. O yüzden yıllık şu an için müze kartının ücreti yüz lira. yüz lirayı ödedikten sonra bu tarz yerlerin hiçbirine ekstra bir ücret ödemenize gerek kalmayacak. E, yani ben oldukça memnunum bu hizmetten açıkçası, onu da belirtmek istiyorum. Ee, şöyle manzarayla devam ediyorum. Ee, biraz da iç kısmını göstereceğim. Çok büyük bir alan değil, tahmin edersiniz ki. İçerisinde de göstereceğimiz şey. Ee, burası restore edildi bu arada. Birkaç zaman, hatta birkaç ay belki yıl kadar e, kapalı kaldı. E, bu aşamada iç kısmı ve dış kısmı restore edildi arkadaşlar. Onu da belirteyim, işte Kız Kulesi değişti mi falan diyenler oldu ama e, restore edilmiş gibi duruyor. Hani çok böyle yıkılıp inşa edilmiş bir yapıya benzemiyor, onu söyleyeyim. Ee, üst kısmından alta doğru inerken çektiğim görüntüler bunlar. Rivayetlerine gelince okursunuz veya internetten araştırırsınız, zaten içinde e, yazıyor ne olduğu. E, burayı böyle gelip kendiniz incelediğinizde çok daha güzel vakit geçireceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. E, ben eğlendim. E, gün batımı güzel veya böyle sabah saatlerine de denk getirirseniz oldukça güzel manzaralar görebilirsiniz. Çok karanlığa kalmasanız da iyi olur. Böyle gün batımını tam kontrol etmek lazım. Biz biraz karanlığa kaldık. Ee, umarım eğlenceli bir video olmuştur veya faydalı olmuştur sizler için. Öyle diyeyim arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.